Herkese selamlar yepyeni videodan. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Biz bugün mısırlarımıza çapa çekiyoruz. İşte bu şekilde iki traktör. Ee, beşli makinelerimiz ikisi de. Burası yirmi seksen beş. Ee, altmış sekiz doksan yediye çektik az önce, orayı bitirdik. Şimdi buraya geçtik. Burada da gayet e, güzel seri şekilde çok fazla e, topaç çıkmadan çapa çekiyoruz. İki traktör olduğu için bayağı hızlı oluyor. Adem abiyle beraber çekiyoruz çapalarımızı. Bu şekilde. Evet, sıra sonuna geldik. Şimdi o traktör tek çeker olduğu için o kolay dönüyor. Biz de çift çekeriz. Tek fren yapıyoruz arkadaşlar. Ondan eksik dönmüyoruz yani biz de arkadaşlar yani. Yetiştik, gördünüz mü? Bu iki bin yirmi bir T M R'lerdeki fren çok iyi olduğu için tek frene bastığım anda direkt traktör atıyor kendine. T D doksanın yanına doğru gidelim bir şöyle hızlanalım. Bakın şurayı çekiyor. O bir ara boş bırakıyor. Sonra ben döndüğüm zaman o araya giriyorum. O bir daha boşluk bırakıyor. Bu şekilde kapata kapata gidiyoruz. Mısır da gayet güzel. Her gün büyüyor arkadaşlar. T D doksanın yanına doğru geldik. Ondaki e, öz iş makinenin çapası, akıllı çapası. Bizdeki Sistan benimki de. Geçen sene aldığımız makine. Gayet güzel. İkisi beraber çalışıyor. Ha, mısırlar görünüyor zaten. Gayet güzeller. Çok şükür maşallah diyelim. yedi nokta sekiz kilometre hızla, sekiz kilometreye yakın bir hızla iki takviye dört viteste çapa çekiyoruz. Bugün e, yirmi altı Mart herhalde. Ben de tam bilmiyorum. Günler birbirine karışıyor arkadaşlar. Şimdi T D doksan da dönecek. Şimdi onu da göstereyim size. Bakın o tek çeker olduğu için hemen bak bak görüyor musun? Ne kadar güzel dönüyor. Sırayı sayıyor. Biz de böyle tek frenle Olduğumuz gibi dönüyoruz bize. Arkadaşlar biz ondan önce döndük. Geçeriz de büyük ihtimalle. Şimdi traktör e, çapa neden çekiyoruz? Hem bir toprağı havalandırmak için hem de aralardaki yabancı otları öldürmek için e, çekiyoruz. Artık hava bayağı sıcak. E, mısırlar su istemeye başlayacak. Hem bir toprağı havalandırırsak e, biraz kökleri havalanır. Bir iki gün böyle su için rahatlar ama suya çabuk gelir çapa çekersek. Daha hızlı büyüyeceği için suya gelmiş olur mısır. Biz de sularız, sıkıntı yok, başlarız yani. Bakın bu şekilde. Şu alt küçük aynalardan da takip ediyorum ben zaten. Onlar çok kullanışlı. Yani bu normal iki bin yirmi bir olmasına gerek yok. Diğer serilere de takılıyor yani. Sıkıntı yok. Takılır. Biz T D doksana bile taktık. O şimdi onda tente var. O rüzgarı direkt alıyor. Ama bende klima var. Klima şu an birde. Ee, o bence şu an daha avantajlı. Hani çok şu an havalar o kadar e, Temmuz sıcağı yok. Serin serin esiyordur Adem abi şimdi. Benim klima da az önce radyatörün şey petekleri temizledim. Klima için. Birazcık rahatladı. Bakın aynı geldik, görüyor musunuz arkadaşlar? Ben şöyle tek fren bastığım zaman direkt sıraya giriyorum. Aynı dönüyoruz yani, anlayacağınız. Bir sıkıntı yok. Şimdi size inip göstermek isterdim ama e, zaten videolardan hep izliyorsunuz. Traktörden çekelim bugün. Çekimimizi buradan gerçekleştireceğiz. Bir de işi e, aksatmamak için gayet güzel oluyor. Akıllı çapayı şöyle farkını göstereyim size. Bakın aşağı doğru inip inip çıkıyor. O yüzden de e, traktörü zorlamıyor. Traktörü zorlamıyor. O yüzden rahat rahat gidebiliyoruz. Bu şekilde tarlayı bayağı e, bitirdik. Yani üçte biri bitti.
Böyle yandan traktörü izlemek de çok hoş oluyor ha. Arkadaşlar bundan sonra ee, sulama bilmiyorum yapar mıyız? Bir yağmur gösteriyor hafta sonu. İnşallah yağar. Onu bekleyeceğiz biz. Ondan sonra yine biz buraya bir ilaç atacağız. Ee, on, ondan sonra gübresini atacağız. elli kilo. elli altmış ne olursa artık tam belli değil. Yine döndük. Yani çok güzel dönüyor. Siz de görüyorsunuz zaten. Tek çekerle aynı dönüyor. Ha o biraz ileri gidiyor. Ondan sonra dönüyor ama yok. Aynı ya. O az önce şuradan aşağı doğru geldi. Bir ara bıraktı, geri girdi. Ben de aynı şekilde şu ileriden geldim bir aradan. Ben de aynı şekilde dönmüş oldum. Bir sıkıntı yok. Arkadaşlar bu şekilde çapaya devam ediyoruz biz. Ee, başka gösterebileceğim bir şey yok şu an için. Ee, gelişim aşamalarının hepsini izleyeceksiniz bu sene. Hiç aksatmadan videolarımız devam ediyor. Eğer abone değilseniz abone olun. Sevinirim çünkü kanalımız büyüyor. Ee, biz çalışmaya devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.